Anana hook, amanana rugby. Selamünaleyküm arkadaşlar. Part 2 geldi. Evet, akşam gelebilir demiştim. Geldi. Şimdi de bu salak niye gece video atıyor diyorsunuz. Canım istedi yine. Neyse. Arkadaşlar bir dahaki video yarın saat 2'de falan atmış olurum herhalde. Tam bilmiyorum. Bir dahaki video artık arkadaşlar bu seri bence karakterimize bir isim bulalım. Olsun, hadi Ahmet olsun arkadaşlar. Tamam, bundan sonra karakterimize de Ahmet olsun. 2 saniyede hemen düşündüm. 2 saniyede hemen isim bulmam. Peki. Süspansiyon ayarlıyorum şunu da. Ananı avradını ya, para şeyine bastım yanlışlıkla. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla şu şeye bastım da şu işte gördüğünüz para veren şeye bastım yanlışlıkla. Siz bir önceki videoda hatırlıyorsunuz, arabamız sorun çıkarmıştı. Dedemizi aramıştık. Dedemiz gelmemişti. Ve bize zorla çalıştırıp arabamızı getirip boşaltıp arabamızı sanayiye götürecektik. Şimdi köyden döneceğiz arkadaşlar. Sanayiye götüreceğiz. Yani sanayiye götüreceğiz ve bir sürprizle karşılaşacağız. Bakalım. O sürpriz ne olacak? Sanayiye gidince şok olacağımız bir şey öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi anlatmayayım, sürpriz olsun. Ama iyi bir şey değil bu arada arkadaşlar. Neyse, biraz fazla konuştum. Haydi videoya geçiyoruz. Of, sonunda be. Yine zar zor çalıştırdım bu sefer. Jack'in böyle yani bir 10-15 kere denemişimdir. Vallahi şimdi bizim Alihan Usta'ya bir götüreceğim. Ve bu sefer de olmazsa artık satacağım. Yani böyle motor inecek derse sıçtık. Yani motor inecek derse ben yandım abi. Sonra ben gidip Broadway alacağım. Ya Toros ya da başka bir şey alırım işte. Ya gider Şahin alırım. Ya bir şey yaparım işte de. Alırım bir şeyler işte. Aslında IS de alabilirim. Onu da Civic IS de alabilirim. Onlar şimdi pahalı geliyor. Ya tünelde böyle baba baba gazlarım dedim de. Neyse bakalım. O kim lan? Babaanne. Efendim babaanne. Ne yaptın? Ne yaptın kuzum? Girdin mi şehire? Geldim babaanne, az bir şey kaldı. 1 kilometre falan. Hey bakalım. Ne oldu babaanne, niye aradık? Ya öyle geldin mi diye sorayım diye aradım kuzum da. Hadi bakalım sen bir arabayı yaptırdın, ondan sonra ararım ben. Tamam hadi babaanne. Dıt dıt dıt.
Dedemi de arayayım da şimdi şehre gelmeyeceğim. Dedem nerede? Heh dedem. Denet. Det. Net. Alo. Dede ben şehre geldim, az bir şey kaldı. Ne yapayım? Ya dede haber vereyim diye aradım. Allah Allah. Ya kapat lan Allah Allah. Ben de bir şey var zannettim. Kapat. Hasbinallah. Neyse. İnşallah motor inecek falan demez. Ama şimdi böyle demeyeyim, ben çok şomazlıyım ya. Arkadaşlar benim ismimi nasıl buldunuz? Ahmet iyi mi? Yani eğer beğenmediyseniz değiştiririm tabi de. Neden videolarımızı izlemiyorsunuz? Neden abone olmuyorsunuz? <laughs> Böyle bir çocuk vardı ya, aklıma geldi. Şöyle dıştan süreyim ya. Ah geldim sonunda ya. Vallahi bir buçuk aydır şehre inemiyordum vallahi. Sonunda geldim ya. Tofaş'la ilk defa şehre iniyorum. Çünkü ben Tofaş köylerin birinden aldım. Vay be. Aa, burada alalım işte şeyi. Aman lan. Şu frenlerini de baktıracağım. Ulan frenler çok kötü ya. El freni de zaten şeyi beni çektim mesela. Wow, Alihan Usta neredesin? Nerede lan bu Alihan Usta? Dükkan açık, kendisi yok. Alihan Usta! Yukarıda da yok. Allah Allah. Arayayım bakayım dur. İneyim bir. Ben de bir videoda 500 kere birilerini arıyorum da neyse. Alihan Usta. Dıt. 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 Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Ay ben böyle iş. Dıt. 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 Aç artık Alihan. Ya dıt. Efendim Ahmet. Ya Alihan Usta sen neredesin ya? Ya oğlum 2 dakika bir yağ almaya gittim de ne oldu? Ya Alihan Usta benim araç çalışmıyor vallahi. Şu an ya yani yazın bile çalışmıyor yani bu bayağıdır bir sorun ve hem el freni de bakılacak, bir gelebilir misin? Ya oğlum ben bir 5-10 dakikaya gelirim. Orada benim çırak var, bak ona seslen. Yok çırak falan yok. Ya oğlum seslensen oradaydı o ya. Adı ne abi? Muhammed kardeşim tamam. Çırak. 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 Efendim abi. Kardeşim benim arabaya bakabileceğim. Neredesin lan sen? Varmış gibi şimdi.
Efendim abi ne oldu? Ya kardeşim benim arabaya bakabileceğim ya. Nesi vardı abi? Ya kardeşim çalışmıyor araba yani. Ya bir 15-20 kere deniyorum, daha zor çalışıyor. Bir el freni de kötü. Hatta yazın bile daha zor çalışıyordu. Bak, yazından beri böyle sürekli yani çalışmıyor. El freni de bir kötü, bir bakabileceğim mi? Tabii abim, bir iki dakika işim var benim de bir. Alacağım tamam. Alihan Usta nereye gitti ya? O yağ almaya gitti abi. Ben niye sordum lan, neyse. Bir şey dedin abi? Yok bir şey demedim. Ama abi sen bir 15 yarım saat bir saate falan gel. Bir bakayım ben. Abi bu arada motor inme riski var. Ne? Evet abi yani böyle bunun yüzünden motoru değişen daha bir sürü araba var. Nasıl yani? Evet abi yazın. Arkadaşlar bir dakika ben hemen gidip geliyorum. Kardeşim sen ne diyorsun ya? Nasıl motoru inecek falan? Olabiliyor abi, böyle motoru indirdiğimiz değiştirdiğimiz bir sürü araba var. İyi bakayım motor inecek dersen ama ben o kadar param yok. Yani ben kaç yaşındasın kardeşim? Ya abi bilmiyorum, 300, 400, 500. Ne? Yanlış mı duydum ben? Sen 500 bin liram dedin. Evet abi vallahi o kadar yani pahalı. Neyse tamam ben bir kahveye gideyim, bir çay içeyim ya. Allah Allah nasıl işmiş bu? Allah unuttum, koş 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 koş. Araba kaldı unuttum ya. Koş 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 koş. Ah, oh. Orada. Tamam. Ah, bir dakika arkadaşlar yine durdurmam gerekiyor, pardon. Aha orada benimki. Ne oldu kardeş? Alihan Ustam ne oldu? Kardeşim motor inecek. Ne? Motor mu inecek? Evet vallahi kardeşim bunu yani yoksa olmaz bu. Alihan Usta ne diyorsun sen? Kardeşim eğer yani eğer para yani motor inmezse bu araç bir daha çalışmaz. Alihan Ustam ne diyorsun sen ya? Nasıl yani? Evet vallahi kardeşim yani bunu zaten Muhammed sana anlatmıştır yani, böyle motoru inen bir sürü araç var. Ya Alihan Ustam ya başka çözüm yok mu bunun ya? Yok vallahi kardeşim ya. Yani en kötü araç değiştirmen ya lazım yani. Of ya sen ben böyle işi ya of. Ya Alihan Ustam ben bu aracı çok seviyorum. 1,5 sene falan oldu yani. Ya bir de abi yani yazın da çalışmıyordu yani ustam yani kışın adı neyse kışın iş var yani eski arabalar çok çalışmaz da yani yazın bile çalışmıyordu. Tamam Alihan Ustam ben en iyisi gidip yeni araba alayım. Yapacak bir şey yok.
Ya oğlum ne olacak ya? İndiriverelim motorunu. Aliyan ustam param yok, param. Param yok. Şu an bir Broadway yani Şahin'le ancak yetecek param var yani. Şimdi motor indirmekle falan uğraşmıyorum. Şimdi daha kötü olur ustam. Of. Ben nasıl ayrılacağım bundan ya? Of of. Nasıl motor inecek ya lan, araba çalış, araba böyle çalışık kalmış, nasıl denir ona ya, stop etmeyi unutmuşum ay beynimiz. Neyse. Buraya yaşanmadı arkadaşlar. Bunu bura yaşanmamış gibi düşünün. Allah Allah. Oyunun azizliği. Nasıl oyun ortasında GTA 5'te azizlik oluyorsa burada etiket Tofaş'ta azizlik oluyor. Hihi. Yes, azizlik olan bir video. Oğlum karakter nasıl zıplıyor lan bu kadar? Oha. Baba direğin yarısına <laughs> kadar zıplıyor, bir dakika. Ha. Oğlum nasıl zıplıyor bu kadar? Ha bak. Benim boyum kadar zıplıyor adam. Neyse. İyi bakalım Aliyan Ustam. En iyisi yani en kötü değiştireceğim diyorsan. Ya o kadar yani param çok az abi yani ustam. Ya bunu ya çok kararsızım yani. Aliyan ustam taksit taksit ödesem olur mu? Ya oğlum sen ne diyorsun? Olur tabii ya, Allah Allah. Ya işte param yok ki. Ya onun bir şey olmaz. 10-10 bile ödesen olur ya. Of of. Ne yapacağım? Çok kararsızım. Değiştirsem mi? Yani arabayı mı değiştirsem, motorum indir desem, Allah'ım ne yapacağım ben ya? Üf. Arkadaşlar fikir verin ya, fikir verin. Arabayı mı değiştirmem gerekiyor, motor mu inmeli? Neyse. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız. Bir sonraki videoda hurdacı roleplay videosu gelecek. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin ve teravih namazlarınızı kabul etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Bay bay.